Herkese sevgiler, selamlar arkadaşlarım. Bugün çok lezzetli bir tarif ile geldim yine karşınıza. Kış hazırlıklarıyla devam ediyoruz. Bugün kahvaltılık yapabileceğiniz çok güzel, çok lezzetli bir közlenmiş patlıcan ve biber sosu hazırladım. Sizler videoma birer beğeni bırakırken ben de hemen nasıl hazırlamışım, buyurun tarif detaylarına geçelim. Tarifimize ilk olarak patlıcanları ve kapya biberleri közlemekle başlayalım. Vereceğim ölçüm listesini yine açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bulabilirsiniz. Ben şimdi hemen sebzelerim közlenirken diğer tarafta domatesimin kabuklarını soymakla devam ediyorum. Yaklaşık 2 kilo kadar Linda domates kullandım. Bu şekilde iri, sulu, olgun olanlarından tercih etmeye çalışın lütfen. Kabuklarını ve kök kısmını ayıkladıktan sonra tarifimize hemen devam edelim. Ben sizleri tabii ki sıkmamak için bu aşamayı hızlı olarak geçiriyorum. Sebzelerimin közlenmiş haliyle devam ediyorum gördüğünüz gibi. Patlıcanlarımın ve kapya biberlerin kabuklarını soyduktan sonra tahtanın üzerine aldım. Gördüğünüz şekilde kök kısımlarını patlıcanların çıkardıktan sonra keskin bir bıçak yardımıyla küçük küçük doğrayalım. Ben bu tarifi genelde bu şekilde incecik kıyarak hazırlıyorum. Eğer isterseniz hepsini pişirdikten sonra blenderdan geçirerek katı bir kıvam almasını da sağlayabilirsiniz. Ancak ben bu şekilde çatalla yenilir kıvamda, birazcık taneleri dişe gelir kıvamda sevdiğim için bu şekilde hazırladım. Patlıcanları dediğim gibi bıçak darbeleriyle minik minik kıydıktan sonra kapya biberlerine geçebiliriz. Patlıcanlarımı uygun bir tabağa aldıktan sonra şimdi kapya biberlerin çekirdek yatağını ayıklamakla devam ediyorum. Bir tarafından bu şekilde içini açalım. Bıçak yardımıyla bu şekilde sıyırarak kök kısmını, çekirdek yatağını temizleyelim arkadaşlarım. Sonrasında tümünü temizledikten sonra minik minik olabildiğince ufak şekilde doğrayalım. Yine ben bu şekilde doğramayı tercih ettim. İnce ince elimden geldiğince tahtanın üzerinde minik parçalara ayırarak devam ediyorum tarifime. Ve şimdi kapya biberleri de patlıcanın yanına aldıktan sonra yeşil biberleri doğramakla devam ediyorum. Yeşil biberleri çiğden kullandım ben. Acı severler bu aşamada acı tercih edebilirsiniz. Bu şekilde ben çekirdek yatağıyla birlikte doğramayı tercih ediyorum. Sizler dilerseniz içini boşaltarak da doğrayabilirsiniz.
Yaklaşık 7-8 tane büyük boy sivri biber kullandım ben. Artırıp eksiltebilirsiniz arkadaşlarım. Tamamen damak zevkinize bağlı olarak şekillendirebilirsiniz bu aşamada. Bir tarafta da gördüğünüz gibi bir baş sarımsağım var. Ayıkladım, kenarda bekliyor. Onu da rendeleyeceğim inşallah. Biberlerimi kıydıktan sonra sosumuzu yapacağımız tencereye alalım ve daha sonrasında domateslerimizi doğrayarak devam edelim. Domateslerimizin de tamamını ayıklayıp soymuştuk. Şimdi minik minik doğrayalım ve artık ocak başına geçelim. Ben tabii ki sizleri sıkmamak için hızlandırılmış ve kısaltılmış haliyle hemen bu aşamayı geçiriyorum. Şimdi ocak başına aldık tenceremizi. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ederek yeşil biberlerimizi pembeleşinceye kadar kavuralım. Ara ara karıştırarak pembeleşinceye kadar kavurduk. Şimdi artık doğramış olduğumuz domatesi biberlerin üzerine boşaltalım. Domatesi ekledikten sonra tuz ilavesi yapmadan bu şekilde kendi suyunu salıp yavaş yavaş çekmeye başlayıncaya kadar ara ara karıştırarak kavurma işlemine devam edelim. Kapağını kapatmanızda fayda var. Daha fazla domatesin kendi suyunu salması ve erimesi için bu şekilde ara ara karıştırarak sulandıralım. Şimdi daha fazla suyunu salmış ve pişmeye yaklaşmış haline çekiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde suyunu da saldı domatesimiz. Bu aşamadan sonra suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Suyunu çekmeye başladıktan sonra artık diğer malzemeleri ilave ederek devam edebiliriz. Gayet yeteri kadar pişti domatesimiz de biberlerle birlikte. Şimdi hazırlamış olduğumuz, incecik kıymış olduğumuz kapya biber ve közlenmiş olan patlıcanımızı da tenceremizin içerisine boşaltalım. Az önce göstermiş olduğum bir baş sarımsağı da rendeledikten sonra tenceremin içerisine bu aşamada alıyorum.
1,5 çorba kaşığı dolusu da iri çekilmiş kaya tuzundan ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Ben tuz ilavesi yaparken sanırım kameramı kapalı unuttuğum için o kısmı gösteremiyorum sizlere. Bu şekilde bir tur karıştırdıktan sonra içerisine sirkesini de ilave edelim. Vermiş olduğum bu ölçülere göre yaklaşık yarım çay bardağı kadar da üzüm sirkesi ilave edelim ve sonrasında pişmeye bırakalım. Patlıcanlarla birlikte domatesin özleşinceye kadar, iyice suyunu çekinceye kadar pişmesini sağlayalım. Zaten biraz piştikten sonra gördüğünüz gibi gayet güzel, başarılı bir kıvam alacaktır. Şimdi artık konserve kavanozlarımıza koymaya başlayabiliriz. Daha önceden hiç kullanmamış olduğumuz veya kullandıysak da kenarlarının kapak kısımlarının çatlamamış olmasına özen göstererek sağlam olan kavanozlarımızın içerisine pişirmiş olduğumuz bu güzel lezzetli sosumuzu doldurabiliriz. Ocağın altı açıkken, yani tenceremizin içindeki lezzetli sosumuz fokurdarken sıcak sıcak doldurarak kapağını kapatalım. Sıkıca kapattıktan sonra ters çevirelim. Ve diğer kavanozlara da aynı işlemi uygulayalım. Ters çevirerek bu şekilde 8-10 saat kadar ters çevrili vaziyette havasının çıkmasını sağlayalım. Ben ekstra tekrardan tencereye alarak kaynatma yapmıyorum arkadaşlarım. Bu şekilde hazırlıyorum yıllardır. Normal sade domates konservesini de bu şekilde hazırlıyorum. Kapaklarının içeriye çöküp tamamen vakumlanmasını beklemek için 8-10 saat kadar sıcak bir ortamda beklemesi yeterli olacaktır. Bu lezzetli tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkes lütfen fikirlerini yorum kısmından bizlere ulaştırmayı unutmasınlar. Sizler de isterseniz videomun altındaki paylaş butonu üzerinden bu lezzetli tarifi istediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. Daha fazla yüzlerce tam tutan tarife kolayca erişebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.